Dostlarım merhabalar. Karışık soruların ikinci günündeyiz. Bugün de sizlere iki farklı soru hazırladım. Hazırsanız başlayalım. Haydi bismillah. Birinci sorumuz, bir robot süpürgenin kullanım kılavuzu şekilde verilmiştir. Kılavuz süpürge hakkında bilgiler içeriyor. Tamam, bakarız şimdi kılavuzumuza. Bu süpürge bataryası tamamen boş iken 5 üssü 11 çarpı 2 üssü 17 saniye şarj ediliyor. Tamam, en önemli bilgimizi aldık. Evet, soru bizden ne istiyor? Şarj olduktan sonra süpürge kaç saniye boyunca süpürme işlemi yapabilir? Bir soruyu anlamaya çalışalım dostum. Kılavuzda ne diyor? 1 saniyede şarj olma kapasitesi. Demek ki 1 saniyede bu kadar miliamper şarj olabiliyormuş. Tamam. Her saniyede de ne kadar şarj edildiğini bize bir üslü sayı olarak vermiş. Sorumuz bu arada bir üslü sayı sorusu. Açığa çıktı. Demek ki her saniye bu kadar miliamper harcıyormuş. Yani şarj olmak için. O zaman toplam saniyeyi biz miliamperle çarparsak toplam ne kadar miliamper şarj edildiğini buluruz. Peki her bir saniyede süpürme işleminde harcadığı şarj miktarı varmış. Bunu da bir miliamper cinsinden vermiş. Tamam, anladım. Öncelikle bir bütüne gitmem lazım. Nasıl gidelim dostum? Miliamperle her saniyede ne kadar miliamper olduğunu bir çarpalım mı? Evet, şöyle bir güzel çarpalım. 5 üssü 11 çarpı 2 üssü 17. Bu kadar saniyede şarj oluyor. Her saniyede de burayı bir üslü sayıya çevirelim mi dostum? 5 bölü 10 karesi çarpı 10 üssü eksi 2. Buranın bir karesini aldığımız zaman ne yapar? 5'in karesi 25. 10'un karesi 100 çarpı 10 üssü eksi 2. Biraz daha düzenleyelim. Yukarısı 5 üssü 2. Böyle bırakalım. Aslında açmamıza da gerek yokmuş. Direkt içleri dağıtabilirmişiz. 10 üssü 2. Bunu da paydaya atalım. İşaretini değiştirelim. 10 üssü 2 yapalım mı? Olur. Buradan da toparladığımız zaman 5 üssü 2 çarpı 10 üssü 4. Yani şu işleme gerek yokmuş aslında. Buradan direkt buraya geçebilirmişiz. Evet. Çarpı 5 üssü 2 bölü 10 üssü 4. Toplam ne kadar miliamper olduğunu bize verecek. Tamam. O zaman bir çarpma işlemimizi yapalım. 5'ler burada. Tabanlar aynı. Üstleri toplayalım. 11 2 daha 13 çarpı 2 üssü 17 bölü 10 üssü 4. Bir düzenleme yapalım dostum. Ne var? Yukarıdan bir 10'lu bir sayı elde edebilir miyim? Ederim. Bak 5 üssü 13 var. 2 üssü 13 var burada. Gördük mü gizli? O zaman biz şunu şöyle diyebilir miyiz? Bak 5 üssü 13 çarpı 2 üssü 13 çarpı 2 üssü 4. Gördük mü? Bak buradan 10'u yakalayacağım. Bölü 10 üssü 4. O zaman artık buraları çarpabilirim. Hemen çarpalım 5 ile 2'yi 10 üssü 13 çarpı 2 üssü 4.
Bölü 10 üssü 4. Evet, burada bir çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Bölmede üsleri çıkarırdık. 13'ten 4 çıkarttım. 10 üssü 9 kaldı. Çarpı 2 üssü 4. Artık buldum. Tamamen miliamper bu kadarmış. Tamam, bunda sıkıntı yok. Her saniyede de harcadığı miliamperi vermiş. E dostum biz buna buna bölsek toplamda ne kadar süpürme işlemi yapacağını bulamaz mıyız? Buluruz kaç saniye olduğunu. Benim elimde bu kadar var. Her saniyede de bu kadar miliamper harcıyor. Tamam, bir güzel bölelim. Ama bir ikinci sayfamıza geçelim. 10 üssü 9 çarpı 2 üssü 4 bölü ifademizi yazalım. Kök içerisinde 0 tam %4. Başka ne var? Çarpı 10 üssü eksi 2 var. Güzel. Hemen burayı bir düzenleyelim dostum seninle. Kökten bir kurtarmam lazım. Kökün içerisinde ne var aslen? 4 bölü 100 var. Tamam. 2'nin karesi olarak çıkar burası. Dur, üssü aynen yazalım. Payı aynen yazalım. Çarpı 2 üssü 4. Pardon. Evet. Tamam. Burayı da çıkarttığım zaman 4 2 diye çıktı. %10 diye çıktı. 2 bölü 10 kaldı. Çarpı 10 üssü eksi 2 eşittir. Üssü yine aynen yazıyorum dokunmadan. Fakat payda da bir düzenleme yapmam gerekiyor. Bu 10 üssü eksi 2 aşağıya atsam veya bunu yukarı çıkarayım. Niye onu aşağı atıyorum ki? Hocam bir kesir çizgisine daha gerek yok. Bunu yukarı atalım. O zaman burası 2 çarpı 10 üssü eksi 1 çarpı 10 üssü eksi 2 oldu. Burayı da bir güzel düzenleyelim. 10 üssü eksi 3 oldu. Tamam artık 10 üssü 9 çarpı 2 üssü 4 bölü 2 çarpı 10 üssü eksi 3. Artık burada bir çıkarma işlemi var. Bak onlar arasında, ikiler arasında bölme daha doğrusu. 10 üssü 9 eksi eksi 3 çarpı 2 üssü 4 eksi 1 eşittir 10 üssü 12 çarpı 2 üssü 3. Evet dostum, peki şıklarda böyle bir şey var mı? Bakıyorum 4 şıkta da yok. O zaman burayı bir güzel düzenleyelim. 10'u açalım mı dostum? Bak 10'u 2 üssü 12 çarpı 5 üssü 12 diye açabilirim. Çarpı 2 üssü 3 var. Artık şunları birleştirdim. 2 üssü 15 çarpı 5 üssü 12. Bakalım şimdi şıklarda var mı? Evet, A şıkkında görüyorum. İşaretledik. Güzel tatlı bir soruydu. Ama bu her saniyeyi miliamperle çarpıp burayı bölmemizi soru bizden istiyor. Yani bunu kurmamız lazım dostum. Ondan sonrası işlem bilgisi. Birinci sorumuz bu kadardı. Bakalım şimdi ikinci sorumuza. Yarıçapları ve yükseklikleri belli bir kurala göre artan silindirler yan yana diziliyor. Tamam, 5 tane silindirimiz var. Her silindirin taban yarıçapı bir öncekinin yüksekliği kadardır. Demek ki buranın yarıçapı Bir öncekinin yüksekliği kadar. Tamam, bu birinci adım burada olmaz. Mesela buranın yüksekliği buranın yarıçapı kadar. Yani buranın yüksekliği buranın yarıçapı kadar. Ben bunu anladım. Aynen, sıkıntı yok. Her silindirin yüksekliği kendi taban yarıçapının 2 katıdır. Anladım. R'ye 2R ilerliyor. O zaman burası 2R olacak, burası 4R olacak. Soru bu şekilde gidiyor. Birinci adımdaki silindirin yarıçapı yarım santimetre olduğuna göre tamam. Önce bir yarıçapları yazmamız gerekiyor. Sorunun kalan kısmını okumadım. Hemen şuraya bir yarıçapına 0,5 santimetre dedim. İki katı burası 1 santimetre oldu mu? Bak yarıçapının iki katı dedi. Tamam, bir öncekinin de yarıçapı kadardı yükseklik. O zaman burası 1 oldu. Burası 2. 2, 4, 4, 8. Böyle bir örüntüyle ilerliyor. En sonunda 8, 16 yükseklik. Bakalım bizden ne istiyor? 5. adımdaki silindirin yanal yüzey alanı kaç santimetre karedir? Dostum silindirin yanal yüzeyi neydi? Açtığımız zaman silindirin nasıl bir şekil ortaya çıkıyordu? Bak silindirin açtığımız zaman yanal yüzey dediği için tabanlardaki daireleri işin içine katmıyoruz. Tam bir dikdörtgen ortaya çıkıyordu değil mi dostum? Peki nasıl bulurum ben? Bak yüksekliğimiz 16. Hemen yazalım. Kısa kenar 16. Uzun kenar nasıl bulurum hocam? Nasıl yapmıştık geçen dersimizde? Silindirin tabanındaki dairenin çevresi kadardı buranın uzunluğu. Peki çevreyi nereden bulurum? Hemen dairenin çevresi 2 pi r'den bulamaz mıyım? 2 çarpı pi çarpı r. Peki r'miz kaç? Yazalım hemen. 2 çarpı pi çarpı r'miz kaçtı? 8. Bizden alanı istiyordu. O zaman bir de 16 ile çarpıp alanı bulalım. Çarpı 16. Düzenlediğimiz zaman ne olur? 2 kere 8 16. 16 ile de çarptım. 256. Bir de pi'miz var. Pi'yi 3 alın dememiş. Direkt bırakın demiş. C şıkkını işaretledik. Kolay temel bir soruydu. Ama önemli olan dostum silindirden bu arada bu yıl mutlaka soru bekliyorum. Yani sürpriz olmayacak bence, bu yıl gelecek gibi hissediyorum. Bakalım gelirse dostlar soru kaçırmayalım. Ya bize yanal yüzey alanını sorabilir ya da silindirin açınımlarından bir soru sorabilir. Başka ne sorabilir? Ama şunu mutlaka kullandırır ya. Bu çevresini, dairenin çevresini mutlaka kullandırır. Bunlara dikkat edelim. Bir de tüm alanı da sorabilir tabii. O zaman buradaki pi r kareleri de ekleriz. Pi r kare 2 tane. Bir de alt tarafta var. Bir de şurada var. Evet, bir de bunları ekleyebiliriz. Bu kadar dostum. İki soruyu hallettik. Yarın görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.